Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Çok kakam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş! Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay anam bana, bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara tamam. Tamam lan, azıcık yedim. Çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı, dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım. Anam.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Ulan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Hay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka. Kaka. Nereye gittin ya? Kaka. Oo, susamışım vallahi kaka yararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba. Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan. Lan timsah bu. Ay imdat. Timsah var lan banyoda, timsah var imdat. Kurtarın beni, banyoda timsah var abo. Timsah var. Timsah.